Herkese hayırlı akşamlar. Bugünkü aracımız Ford Mondeo 2018 model Titanium arkadaşlar. Mehmet abimizin aracı, kendisine hayırlı olsun. Fabrikanın eksik bıraktığı orijinal özellikleri aracımıza bilgisayara kodlayarak aktif ettik. Var olan orijinal özelliklerini. İlk yaptığımız özelliklerden arkadaşlar korna selamlama özelliğimiz var. Aracımızda duyduğunuz gibi korna selamlama özelliğimiz olmuş oldu. Bir diğer yaptığımız özellik alarm özelliğimiz var aracımızda. Kapıları kilitledik. 30 saniye sonra biri gelir kumanda dışında kilitli kapıyı ne şekilde açarsa, yani bu cam kırarak olabilir. Bu arkadaşlar maymuncukla kapıyı açma olabilir. Biri gelir camı veya bir şekilde kapı açıldığı anda aç abi, ben direkt kilit açmaya basayım. Alarmı içeriden eline at abi. Önce içeriden uyarıyor. Uyarıyor Mehmet abi. Birazdan hırsız olarak kabul ettiği Mehmet abi anahtarla ya çalıştır start'a basıyor ya da kumandadan kilit açmaya basıyor. Ben bastım arkadaşlar, kimse rahatsız olmasın diye. Bir diğer yaptığımız özellik arkadaşlar, Mondeo'muzda viraj aydınlatma özelliğimiz var ama kapalıydı ve aracımızı aktif ettik. Aracımızda kısalar yandığı için gece olduğunu düşünerekten gördüğünüz gibi çevirdiğiniz tarafın sisi yanar arkadaşlar. Düzelt sinyal ver Mehmet abi bir. Bu şekilde siste de yanar. Diğer tarafa da ver abi. Durdur abi, geri vitese at. Geri viteste de tüm viraj aydınlatma olan tüm araçlarda geri viteste nasıl o ikisi yanıyorsa hepsinde bu şekilde Mondeo'da da aktif oluyor. Bir diğer yaptığımız arkadaşlar arka stoplarımızın tam yan ledlerinin tam yanması. Frene basma Mehmet abi. Şu an gördüğünüz gibi arkadaşlar halka şeklinde yuvarlak led yanması aracımıza eklediğimiz özelliklerden bir tanesi de bu. Bir diğer yaptığımız özellik aracımızda hıza duyarlı otomatik kapı kilitlememiz var. Onu da yaptık. Dost var, düşman var. Bir yerde durduğunuzda otomatik arkadaşlar kapılarınız hıza duyarlı kilitlendiği için biri gelip çat diye kapınızı açamaz. İçeriden modülle arkadaşlar oradaki açma kapamayla bunu açıp bindirebilip sonra devam ettiğinizde araç geri kilitler. Bir diğer yaptığımız özellik lastik basınçlarımızı arkadaşlar gördüğünüz gibi burada PCI'ye aldım. Yani burada görebiliyorsunuz ne hava vurduysanız havası neyse onu görebilirsiniz. Orta tarafta gördüğünüz gibi dijital arkadaşlar hızımız var. Yaptığımız işlemlerden bir tanesi diğeri de bu. Ya güzel bir özelliğimiz olmuş oldu. Arkadaşlar bir diğer özelliğimiz aktive nible özelliğimiz. Yani direksiyon bir çukura girdiğinizde size olan o şey durumunu, hissiyatif durumunu test reaksiyonunu arkadaşlar buradaki titreşimi size yansıtmama özelliği var. Aktive nible özelliğinde aracımıza açmış olduk.
Arkadaşlar bir diğer yaptığımız işlem video oynatma. Sync 3 ekranımızda olmuş oldu. Mondeo'da da artık büyük ekranda video izleyebilirsiniz. Filmlerinizi izleyebilirsiniz. Yaptığımız işlemlerden biri de bu. Bir diğer yaptığımız ekran sürümümüz. Ekran sürümümüzü ve harita güncellememizi de aracımıza yaptık. Şuradan genele giriyoruz. Genelde SNC hakkına giriyoruz. Burada 3.4 23.188 gördüğünüz gibi arkadaşlar. Altta da haritamız var. Ve G12, yani şu anki arkadaşlar haritamız en son versiyon G12 olarak gelmiş oldu. Klima menümüzü ekledik. Navigasyona geleceğim tekrardan. Arkadaşlar klimanızı buradan artık açıp kapatabilirsiniz. Sesli komutla klimayı kontrol edebilirsiniz. Fan hızını falan buradan ayarlayabilirsiniz. Arkadaşlar navigasyonumuz bu araçta APIM 16 GB'tı ve navigasyonumuz yoktu. Bunun APIM kartını içindeki çipi değiştirerek 32 GB yaptık. Ve 32 GB'daki arkadaşlar bu özelliğimizi yaptıktan sonra anakartın üstüne çipi yerleştirdikten sonra alanımız 32 GB oldu. Ve fabrikanın sattığı 32, 16 ve 64 olarak değişen bu APIM kartlarını yüksek maliyetli APIM kartını değiştirmeden 32 GB çiple gördüğünüz gibi navigasyonumuzu eklemiş olduk. Aracımıza en son versiyon navigasyonu ekleyerek de bunu yaptık. 10 numara oldu. Şu an çok güzel bir navigasyonumuz da eklenmiş oldu araçta. Bunu bu şekilde ayarladık. Mondeo aracımıza yaptığımız bir sürü özellik var. LED paketli Amerikan Park olsun, hepsini yapıyoruz. Mehmet abimizin aracına da bunları yaptık. Memnun musun abi? Nasıl oldu araç? Navigasyonuyla.
Güzel oldu.
Tavsiye eder misin abi? Arkadaşlar Mehmet abimiz gibi mutlu olmak isteyen arkadaşlarımızı, Mondeo sahiplerini yanımıza bekleriz. Yerimiz Adana'da ve birçok ilde şubem mevcuttur. YouTube sayfam Adana Araç Gizli Özellik Kodlama Merkezi. Bizlerle iletişime geçebilirsiniz. Herkese hayırlı akşamlar.